Bu çekim hataları o kadar iyiydi ki filmde tutmaya karar verdiler. Doctor Strange filminde Rachel McAdams'ın Strange'in büyüsünü gördükten sonra sahneden çıkması gerekiyordu. Ama aniden bir paspas yere düştü ve McAdams gerçekten korktu. Bu senaryoda yoktu ama filmde tutmaya karar verdiler. Rocky filminin bütçesi o kadar düşüktü ki birçok sahneyi gerçek, halka açık yerlerde sıradan insanlarla çektiler. Stallone bir pazar yerinde koşarken bir satıcı ona portakal fırlattı. Bu senaryoda yazılı değildi ama bu sahne o kadar samimi hissettirdi ki filmde olduğu gibi bıraktılar. mister and missus Smith filmindeki bir dövüş sahnesinde Brad Pitt Angelina Jolie'yi kovalıyordu. Çitin üzerinden temiz bir şekilde atlaması gerekiyordu. Ancak bunun yerine çitin üzerinde tökezledi. Yönetmen bu anı sevdi ve filmde tutmaya karar verdiler. This is forty filminde Paul Rudd'un çıkardığı sesler tamamen gerçekti. Ekip bundan hiç hoşlanmamıştı.
What is she doing?
Okay.
Ancak Leslie Mann'in doğaçlama yaptığı samimi tepkisi sahneyi daha da komik hale getirdi ve filmde tutmaya karar verdiler.
Oh my God. Don't fart in the bed.
I, I'm not. It's the springs.
This is why we never have sex.